Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hepinize selamlar, hepinize merhabalar bropalar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni gelecek premium sandığı ve yeni gelecek Godzilla güncellemelerimizle beraber ne tarzda kıyafetler gelecek sizlerle bugün onu inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten para yatırmaya değer şeyler mi geliyor? Arkadaşlar eğer isterseniz de sezon 19'un 1 ve 100 level arasındaki kıyafetleri ve gelebilecek ödülleri size gösterebilirim. Bunu da yorumlar kısmında belirterek bu videoyu da çekip çekmemem konusunda bana yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar çok ufak küçücük bir hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar izleyicilerimizin birçoğu kanala abone olmuyor. Videoyu izleyen kardeşlerim videoyu izlerken bir like atıp abone ol tuşuna basarsa arkadaşlar ben de arkadaşlar videolarımı daha güzel şekilde hazırlamak için sizlerin attığı like sayısı, yorumlar ve olduğunuz abonelerle birlikte motive olurum ve daha güzel içerikler hazırlamaya gayret ederim. Sen kardeşim abone oldum biliyorum. Çok kral adamsın, cansın diyorum. Haydi şimdi uzatmayalım ve yeni gelecek kıyafetlerimize, güncellememize dönelim. Evet arkadaşlar yeni gelecek olan sandığımızın giriş konseptini şu an izleyeceğiz. Bakalım ne tarz içerikler bizi bekliyor.
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni premium sandığımızda M4 desenimiz var. Bu çeşitli kıyafetlerimiz var. Bu kıyafet arkadaşlar arı kostümü bildiğiniz. Arı kanatları falan var. Emojisi de arı peteğini alıyor. Arkasına dönüp yiyor ve bir anda kayboluyor. Çok güzel bir emojisi var. Çantası gerçekten harika. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek olan bir Toros deseni var. Bu zehirli Dacia'ya biraz benzer. Çok güzel bir Toros. Hani eğer Toros deseniniz yoksa ben bu videoyu çekmeden bir gün önce arkadaşlar güzel bir Toros deseni gelmişti ama bu Toros deseni gerçekten daha güzel. İnşallah Toros deseni olmayan arkadaşlara, premium sandık biriktiren arkadaşlara çıkar.
do I love the touch but never love the feeling?
Evet, premium sandık bir görünümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk kıyafetimiz bu şekilde.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but These feels, they come and go,
Arkadaşlar premium sandığa gelecek olan kıyafetler mekanik Godzilla olarak geçiyor. O daha önceden gelen Godzilla kostümü değil. Yani daha güzel kostümler hazırlamışlar. Mekanik bir şekilde tasarlamışlar. Godzilla'nın Toros'u var. Ya biz Toros diyoruz. Toros değil. Dacia da biz Toros diyoruz. Godzilla başlığı, Godzilla kıyafeti biraz kaba olabilir ama bence bayağı güzeller.
and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave
Bu başlık çok hoş değil mi sizce? Bence oyuna gelen en güzel başlıklardan bir tanesi. Godzilla'nın kafasını mekanik bir tasarım verip bu şekilde oyuna yüklemişler arkadaşlar. Çanta 10 numara gerçekten, ben çantayı çok beğendim. Bilmiyorum siz beğenir misiniz? Onu da birazdan göreceğiz.
me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love
Evet arkadaşlar, Godzilla'nın mekanik kostümü bu şekilde. Sırtında tikenler var kuyruğuna kadar, başlığı yine gösterdiğimiz gibi.
the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the
Şık bir tasarımı var. Emojisi yok galiba. Emojisi olsa gösterirlerdi. Şık bir tasarımı var arkadaşlar ama kıyafet yine dediğim gibi benim sevmediğim tarzda bir kıyafet. Çok kaba duruyor. Çantası kullanılabilir belki ama bu kıyafetin pek kullanabileceğimi düşünmüyorum açıkçası.
touch but never love the feeling?
Bu arada Scar deseni 10 numara, yani bilmiyorum. Geliştirilebilir bir Scar gelse en fazla bu kadar güzel olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar çanta deseni gerçekten 10 numara olmuş. Şu an birinci seviyesini görüyorsunuz. İkinci seviyesi gayet güzel, very nice. Üçüncü seviyede bambaşka bir çanta oluyor ya. Böyle sanki roket tasarımı vermişler. Yanlarda gerçekten ateşleyecek roketler var. Sırt çantasına Godzilla'nın tikenlerini koymuşlar. Çanta da gri, yani çoğu kıyafete uyum sağlayabilecek bir renkte. Bence gayet güzel olmuş. Bence gayet güzel olmuş arkadaşlar.
Kask deseni idare eder arkadaşlar.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours.
3. seviyesine bakalım. 3. seviyesini görmem lazım. Bropalar 3. seviyeyi görmem lazım.
But when I say, what's that about? You start slurring your words.
Kask o kadar muhteşem bir kask değil. Yani giyilebilecek bir kask ama çok da kötü değil bence.
Tell me why you have to seem so distant when I'm holding
Ya Toros deseni efsane. Ben çok beğendim ya. Çok mekanik böyle hani çıkıntısı olan bir Toros deseni gayet hoş bence.
you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do
Evet, uzun zaman sonra da premium sandığı arkadaşlar bir deniz aracı koymuşlar. Bir köpek balığı tasarımı var ve ağzında ufacık ufacık dişleri var şu kadar.
I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I?
Gayet güzel yani. Tekne deseni gerekir mi bilmiyorum ama gayet güzel.
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Bu da arkadaşlar destansı olmayan premium sandığımızın içindeki başka bir set. Ya bu set de idare eder. O kadar da güzel olmasa envanterimizi genişletmesi için güzel bir set diyebilirim. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Hala kanalımıza abone olmayan varsa abone ol tuşuna basarak bize desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Kanalımız çok hızlı büyüyen bir kanal değil ama sizin desteklerinizle birlikte çok hızlı büyüyeceğine eminim. Bizi izleyen güzel kalpli kardeşlerimden sadece bir abone ol tuşuna basmasını istiyorum. Bildirim ziline de basarsanız arkadaşlar bu ve buna benzer videolardan ilk haberdar olan sizler olacaksınız diyorum ve video devam ediyoruz. Arkadaşlar bu buggy deseni daha önce oyuna geldi. Mezarcı abimizin de en çok sevdiği buggy desenlerden bir tanesi ve hala kullanır. Gayet güzel bir tasarım. Hani daha önce oyun oynamayıp da şu an yeni gören kardeşlerimiz illaki olacaktır diyorum. Hani çıkarsa kırmızı buggy çoğunda var zaten. Bu da bir değişik bir içerik olarak oyuna getirilmiş olabilir. Daha önce geldi ama şu an tekrar tekrar sunuyorlar. PUBG Mobile yetkililerinden tek isteğimiz şu. Şu mumya setini geri getirin artık Allah rızası için.
Oyuna getirilen yeni tava deseni. Arkadaşlar o buz tavadan sonra onun bir üst seviyesi yok bence. Tava desenlerinde en iyisi buz tavaydı. Yine değişik değişik sis bombasına, el bombası, yani bunlara desen getiriyorlar ama ben gereksiz buluyorum. Evet, bu Godzilla'nın özel tavasıymış arkadaşlar. Üstünde Godzilla'nın bir amblemi var. Gayet güzel bir tasarım. Premium sandık 2'de neler gelecek onu gösterecek şimdi. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Bropalar bu videoyu çekmek için şu an saat 6.30-7 civarı falan. Bu videoyu montajlayıp editleyeyim size ulaştırayım derken akşamı bulacaktır. Büyük ihtimal bu videoyu siz akşam izleyeceksiniz. Sizin için bu saatlerde arkadaşlar hemen ilk gören benim takipçilerim olması için uyandım ve 3 saatlik bir uykuyla videoyu çekiyorum. Kusura bakmayın. Herhangi bir konuşma aksamı ve dil sürçmesi olduysa hepinizden özür diliyorum. Hadi videoya devam edelim. Arkadaşlar premium sandığınızı hemen açmayın derim. Çünkü diğer premium sandıkta tamam onda bir Toros ya Dacia desenimiz var. Onu ayrı bir kefeye koyduk ama ikinci gelecek olan premium sandıkta gördüğünüz gibi biraz ilerlesin seti göreceksiniz. Bu setin emojisi de var. Bence bu set ikinci gelen sandığı açmanızda fayda var diyorum. M4 deseni var. Ayrıca çok çok efsane bir motor deseni var. Hani bu setler daha güzel mesela. O setlere göre yani PUBG Mobile tabii ki de <laughs> çok güzel bir set getirdim. Hadi vurun buna bütün premiumlarınızı bitirin diyene de UC'ye yatırın falan demek istiyor olabilir ama siz kanmayın. Benim takipçilerim buna kesinlikle inanmasın. İkinci gelecek olan premium sandığa vurun arkadaşlar. Daha çok biriktirin. Çıkarma şansınız daha fazla olur bu sayede. Bakın gördüğünüz gibi videonun başında bahsettiğim set buydu arkadaşlar.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Feel In the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind.
Kanatlar hareket ediyor bu arada. Bu set çıkarılır ama. Yani bilmiyorum bize çıkar mı da. Premium sandık biriktirilir bu set için. M4 deseni de bayağı iyi bu arada. Tamam, diğerine destansı daha fazla olabilir ama emojisi olan setleri ben yani bir ayrı yerde dursun bir onlar. <laughs> M4 deseni bayağı iyi bu arada. Ya şu silahın setle uyumuna bakın Allah rızası için. Geliştirilebilir bir silah olsa şu setle gelse 10 numara olmaz mı ya? Kask da efsane bu arada yani. Üst seviye kask. Şu seti çıkartın abi. Başka hiçbir şeye gerek yok. Vallahi bak. Ya çok bak dediğime geleceksiniz. Çoğu yayıncı bu seti çıkartacak. Hani bu setle de bayağı bir oynayacak yani. O çünkü oynanabilir bir set. İnce, tasarımı şık. Yani çantası, kaskı yani efsane bir uyum var. Anlatamam, efsane bir uyum var.
Take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Evet, motor desenimiz bu şekilde arkadaşlar.
Smoke, breathe me in and
Geliştirilebilir motor olmayanlar da bu motor çıkarsa iyi olabilir. Bu set daha önce gelmişti. Ben bu seti bir yerden hatırlıyorum ama bilenler varsa arkadaşlar yorumlarda yazabilir. Ben bu seti daha önce görmüştüm sanki. Bomba desenimiz bu şekilde. Wasp maskesi diye geçiyor galiba bu set. Çanta hoş, kıyafet hoş, kaskı çok güzel. Tam set yani, güzel bir giyilebilir bir set. Ben açımdan öyle düşünüyorum yani. Paraşüt desenimiz bu şekilde arkadaşlar. Ne bileyim, bu <laughs> geliştirebilir kıyafetin paraşütünden sonra onun üst seviyesi gelmez diye düşünüyorum. Bu set daha önce geldi arkadaşlar. UC ile alıyordunuz. UC ile birlikte geliyordu. Mini deseni. Yeni şans sandığı ile birlikte arkadaşlar yükseltilebilir bizon da geliyor. Yükseltilebilir bizonumuz bu şekilde. Daha önce oyunun içinde gelen setler var. Hani alabilirseniz tek şu bizonu almak için sadece vurulur bu sandığa. Bilmiyorum materyal ne kadar verir. Onu da yayıncılar izleyerek artık görürüz. Yani materyal fazla verirse vurulabilir gerçi. Bu sayede bizonunuz da olmuş olur.
Set askeri sen sandığa benziyor. Jungle Predator set. Predator. Çanta idare eder. Yani. Birinci seviyesi güzelmiş ama. Bu set yeni bir set arkadaşlar. Bu set eskiden gelen bir set değil. Bu set bende var. Biliyorum bu seti. Materyalini görüyorsunuz. Bakalım Bizon'un seviye yükseldikçe nasıl bir hal aldığını görüyoruz. Ben bir tahminde bulunmuştum arkadaşlar. Yeni gelecek silahlarda hepsinde dedim. Hani bir bu sembol çıkacak. Yani kill efektinde bir sembol oluşacak. Bakalım bunda da olacak mı? Yeni gelen iki silahta da vardı. Bakalım bunda olacak mı? Tahminim doğru tutarsa artık bir like atarsınız. Bunda yokmuş. Yani Bizon önemsiz bir silah olarak koymuşlar. Ama Bizon da o kadar nalet bir silah ki 54. mermide adam düşürüyor ya. Yani. Bizon yani. <laughs> Fazla bir şey beklemiyorum. Öldürme mesajı bir şekilde. Final formu yani idare eder. Çok beğendim diye yalan söylemeyeceğim arkadaşlar. Ben PUBG partnerliği yok bende, korkmayın. <laughs> Yeni gelecek olan yükseltilebilir M16 sandığı. Yani bununla birlikte arkadaşlar PUBG Mobile dediğim gibi ben yeni gelen güncellemelerden sonra hep söylüyorum. Eski kıyafetleri tekrardan size sunuyor. Yani bu zaman ilerledikçe farklı kıyafetlere dönmeye devam edecek. Yani bence mumya gelecek. Hadi. Mumya gelmesi için arkadaşlar videoya 31.000 like bekliyorum. <laughs> M16 güzel ama. Yani ölüm mesajı idare eder. Final formu galiba. Final formu da güzel. M16'ya da vurulur mu bilmiyorum yani. Kaskı çok şey arkadaşlar. Büyük, kaba. Yani HS yemeniz yani kolaylaşabilir. Set bu şekilde. Fruit Friendo seti diyor. Evet, bir muz kostümü diyelim biz buna. Gayet güzel. Çanta arkadaşlar yine çöp kutusu. PUBG sever. <laughs> Acaba bunu mesaj mı vermek istiyor bize? Hani çöplerinizi çöp konteynerine atın, dışarılara atmayın.
PUBG sosyal sorumluluk projesi almış arkadaşlar. Kask gördüğünüz gibi bana HS atamayan tam bir kördür modu almış. Bir 10 metre yukarı çıkıyor. Palamız bu şekilde. Evet. Yine bu kıyafet arkadaşlar. UC ile birlikte verilen kıyafetlerden bir tanesi. Bu da bende var. Bu yeni gelen silahların çıkarma amacı ne biliyor musunuz? Çok büyük yayıncı, büyük yayıncıysanız arkadaşlar bu size video konusu olur. Yani 100 bin 200 bin abonenizin üstü varsa bu size video konusu olur. Yeni gelen M16'yı çıkarttık. Küçük yayıncıysanız arkadaşlar bunu materyal için çıkartabilirsiniz. Yeni M16 geliyor diye video atabilirsiniz. Bu iş PUBG Mobile'da böyle yürüyor çünkü UC fiyatları çok yüksek. Normal silahımızın görünümü bu şekilde. Normal görünümü bile sanki biraz geliştirilmiş gibi duruyor. M16'nın normal kill efekti. Demek ki arkadaşlar yıl dönümüne özel semboller geliyormuş kill efektinde. Onu da alabilenler aldı, alamayanlar da gitti. Aşk Konçertosu ve Scarlet. Yani. Ölüm mesajı fazla güzel değil. Çok rahat bir şekilde yükseltilebilecek bir silah. Sadece boyası fazla gibi. Final formu bu şekilde arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Bizi sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Eğer bu gibi videoların devamını görmek istiyorsanız arkadaşlar kanala aboneyseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanala aboneyseniz ve bildirim zilini açtıysanız arkadaşlar bu videoya like atarak bize destekte bulunabilirsiniz. Kanala abone olmayan ve bu videoda beni yeni gören kardeşlerim de abone ol tuşuna basarak arkadaşlar bizlere desteğinizi gösterebilirsiniz. Abone olan kardeşlerime buradan çok öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.